Evet, otelin kapıları güzel. Bu banyosu. Havlu. Kötü değil. Bu da aynası. Şeyler koymuşlar. Burası yatakları. Evet, burası da balkonu arkadaşlar. Karşıda gördüğümüz dağlar dış dalgaları engelliyor arkadaşlar. Marmaris'teki deniz böyle çok dalgalı bir deniz olmuyor. Otelin kendi havuzu da var. Şu alt tarafta hemen yemekhanesi var. Karşı taraf yine aperatiflerin olduğu bölüm. O karşıda içecek bölümü. Gayet dizaynı güzel. Mantar olsun, bol mantarlı. Soğan olsun abi. Domates olsun, kırmızı biber olsun. Evet arkadaşlar. Dondurma değil mi? Dondurma, bugün Türk gecesi, döner de var.
Gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni, aşk neyledi, derde giriftar eyledi.
Eylül'ün ortasında konakladık. Misafirlerin %95'i veya daha fazlası yabancı, Avrupalı, Rus turistler. Türkler azınlıkta. Bu olumsuz mu? Çok olumsuz değil. Otel full dolu. Yani hiç boş yer yok. Bu olumsuz mu? Evet, olumsuz. Ciddi derecede olumsuz. Neden? Havuzda yer bulmak zorlaşıyor. Şurada havuzda yer bulmak zorlaşıyor. Herkes havlu atıyor. Otel plajı burada. Şuralar plaj.
Güzel mi? Çok güzel ama sığ. Yani 5 metre gittiğinizde boyunuzu aşabiliyor. Ya da 10 metre gittiğinizde. Yüzmeyi bilen için sıkıntı değil. Bilmeyen için biraz sığ. Yani Ege gibi değil. Yemekler. 10 çeşit yemek varsa 2 tanesi iyi oluyor. Birçoğu iyi olmuyor. Bu da işi zorlaştırıyor. Yani yemek denemeniz gerekiyor. Bu dezavantajlı bir durum. Tatlılar berbat ötesi. Çorbalar iyi. Çorbaları iyi yapıyorlar. İçecekler iyi arkadaşlar. İçecekler şu kısımda dağıtılıyor. Kaliteli içecek var. Burada alkollü ve alkolsüz hepsi var. Ama kaliteli veriliyor. Yani diğer sıradan otellerdeki gibi değil. Diskosu var. Gece 11-1 arası. Animatörler kötü arkadaşlar. Animasyon kötü. Şovlar iyi değil. DJ iyi değil. Değil yani. Personeli yani hizmet eden personeli iyi. Güzel. Güzel hizmet ediyorlar. İyi. Personel iyi. Ama animasyon grubu profesyonel değil. Geldik son aşamaya. Tekrar tercih eder miyim? Çok büyük ihtimal etmem. Niye etmem derseniz kötü müydü? Kötü değildi ama bundan daha iyileri olacağı için etmeyebilirim. Herkese iyi günler.